Vişneler meyvesi mi alacaksınız?
Vişneler meyve suyu olacak İdil. Hadi sen de topla.
Ben davranayım.
En çok kim toplayacak?
Benim sırtımda poşet. Ben böyle tutmayabiliyorum.
Aa, sırtında poşetin. Hadi bakalım İdil. O poşet olacak. Elif Ada topla.
Hep elim vişne.
Ama çok sert değil. Nazik nazik, kibar kibar dokunmadan. İsterseniz kulpuyla da sapıyla da. Tamam mı? Bak şu şöyle bakın. Ay, bunlar vişne suyu olacaklarmış.
Ben böyle koparabiliyorum.
Olsun. Hadi İdil'cim senden ne bekliyorum performans. Hadi bakalım yemek kazanmak için Survivor'dayız şu an. <laughs> Yemeği kim kazanacak?
Kokonat topluyoruz.
Evet, kokonatlarınızı toplayan yemeği yer. Benden söylemesi. Bak orada küçük yerler de var. Herkese göre, her ebata göre, boyumuza göre toplama alanımız mevcut.
Anneciğim biraz şuralara girebilir miyim?
İstediğin yere gelebilirsin anneciğim.
Girebilir miyim?
Tabii ki.
Vay.
Aa, ben yakınlardan toplamayayım değil mi? Yükseklerden toplayayım, yakınlar size kalsın.
Evet.
Haydi Nisa.
Ben de toplayamam yakına bak.
Nisa hadi. Evet, bu Elif Ada. Ama biz ona artık Nisa diyoruz. Çünkü o bir Nisa hayranı. Survivor hayranı. Bu da Azra, görüyor musunuz? Bu da Aycan'ımız bizim. Aa, Elif'imiz nereye gitti? İdil?
İyiydi diyen herif.
Evet. İdil Elif'imiz de geldi. Hoş geldin. Hadi bakalım.
Ay, biz bunlar almamış.
Pişiyoruz arkadaş.
Çekirdek şekilde.
Arkadaşlar o kadar çok pişiyoruz ki. Görmez gerek, burası Survivor adası kadar sıcak.
Evet.
Sıcak değil mi?
Ay.
Evet, kim topluyor? Görüyorum. Aa, evet evet dolmaya başlamış. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bazıları yere düşürüyor. Kim düşürüyor?
Bazen şunları bazılarını ben düşürdüm.
Tamam.
Bir tane de ben düşürdüm.
Çünkü onlar çok değerli biliyorsunuz. Kışın siz ne içiyorsunuz?
Vişne.
Vişne suyu. Eriklerde kızaracak erik suyu. O yüzden bunlar şimdiden toplanıp
Ben bir sürü topladım. Aa, yere düşürdüm.
dolaba konmak için hazırlanacak değil mi? Tabii siz de benim gibi şanslıysanız önce bir vişne ağacı bulacaksınız. Sonradan da böyle yardımcılar. Değil mi Azra'cığım? Ama Azra'cığım hep basıyorsun. Vişneler hep yerde lütfen. İsterseniz kovayı elinize alın.
İzledim poşeti var ama.
Tamam mı?
Onun için.
İdil gitti ya. İdil çalışmayı sevmiyor.
Bir de ben ben sakatlandım.
Yerinde duramıyor Elif gibi. Koşuyor habire koşuyor.
Ben ben sakatlandım biliyor musun?
<laughs> Öyle mi?
Kanadı dedim bugün.
O Aycan sakatlanmış.
Evet.
Neyse.
Acıyor şimdi.
Ona Nisa yardım eder değil mi Nisa? Hadi biz toplamaya devam edelim, olur mu?
Aa, aa sapa topladım ben.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sapa.
Görüşürüz.